Eza kalmadı. Divan-ı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollandım. Memleket zindanlarında aylarca ihtilattan men edildim. Defalarca zehirlendim. Türlü türlü hakaretlere maruz kaldım. Zaman oldu ki hayattan bin defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinin intihardan beni men etmeseydi, belki Said bugün topraklar altında çürümüş gitmişti. İşte benim bütün hayatım böyle zahmet ve meşakkatle, felaketle ve musibetle geçti. Cemiyetin imanı, saadet ve selameti yolunda nefsimi, dünyamı da feda ettim. Helal olsun. Onlara beddua bile etmiyorum. Çünkü bu sayede Risale-i Nur hiç olmazsa birkaç yüz bin yahut birkaç milyon kişinin imanını kurtarmaya vesile oldu. Ölmekle yalnız kendimi kurtaracaktım. Fakat hayatta kalıp da zahmet ve meşakkatlere tahammül ile bu kadar kimsenin imanının kurtulmasına hizmet ettim. Allah'a bin kere hamdolsun. Ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var, ne cehennem korkusu. Cemiyetin yirmi beş milyonluk Türk cemiyetinin imanı namına bir Said değil, bin Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz olursa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimizin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. Bir tek gayem vardır. O da mezara yaklaştığım bu zamanda İslam memleket olan bu vatanda Bolşevik baykuşlarının seslerini işitiyoruz. Bu ses alem-i İslam'ın iman esaslarını zedeliyor. Halkı, bilhassa gençleri imansız yaparak kendine bağlıyor. Ben bütün kuvvetimle bunlarla mücadele ederek gençleri ve Müslümanları imana davet ediyorum. Bu imansız kütleye karşı mücadele ediyorum. Bu mücadelem ile inşallah Allah huzuruna gitmek istiyorum. Bütün faaliyetim budur. Beni bu gayemden alakoyanlar da korkarım ki Bolşevikler olsun. Bu iman düşmanlarına karşı mücadele için sizin gibi dindar kuvvetlerle el ele vermek benim için mukaddes bir gayedir. Beni serbest bırakınız.
El birliğiyle komünizmle zehirlenen gençlerin ıslahına ve memleketin imanına, Allah'ın birliğine hizmet.